Effie Studio'ya hoş geldiniz. Bugün e, Akbank'la ve T B W A ile birlikteyiz. E, Akbank'ın kredi kartı markası olan Axess'in Axess Kazandırır kampanyası e, ve onun Effie'ye alan işini konuşacağız. Özge, önce sana sorarak başlamak istiyorum. E, genellikle çünkü markaya biraz e, o sürecin nasıl başladığını soruyorum. Şimdi e, kredi kartları artık yani hepimizin bir şekilde e, cebinde olan şeyler. Dolayısıyla iletişimlerine de çok aşinayız. E, Axess'in bu Axess Kazandırır kampanyasına başlamadan önceki e, durumu neydi ve bu kampanyayla e, neyi arzulamıştınız? Bize biraz o dönemi oraya anlat, sonra kampanyanın detaylarına girelim.
Süper.
Önce biraz da tabii kendini tanıt. <laughs>
Ee, Yalçın çok teşekkürler. Çok çok güzel bir, bir organizasyon. Ee, ben Akbank'ta marka ve reklamdan sorumlu bir ekibe liderlik ediyorum. Ee, hem Akbank markası, Axess, e, Wings ve diğer alt markalardan sorumluyuz. Ee, Axess'te durumumuz iki bin on dokuz senesinde aslında şöyleydi. Uzunca bir süre sessiz kalmıştık. Bu sessizlik bize hem brand health tracking skorlarında, e, hem de aslında, e, iş sonuçlarında negatif olarak döndü. E, bir challenge vardı önümüzde. Buradan nasıl çıkacağız, nasıl kurtulacağız diye. Aslında, e, ürün ekipleriyle çok sıkı bir çalışma ge-, e, süreci geçirdik. E, kredi kartı, konu kredi kartı olunca, e, avantajlar sunmak Türkiye'de her şeyden daha önemli.
Hı hı.
Kimin avantajı diğerinden daha iyi diye. Yani cüzdanda ayrışmak diyoruz biz buna. Aslında tüketiciler bu avantajları kovaladıkları için cüzdanlarında hep birden fazla kart var. Hangisi daha avantajlıysa onu çekiyorlar. Biz de dedik ki burada tercih sebebi olan kart olmak istiyoruz. Cüzdanda ilk biz akıllarına gelelim. Böyle deyince tabii hani dünyanın gidişatı, tüketicilerin istekleri baktığımız zaman aslında dedik ki gerçek bir isteğe, yani gerçek bir uygunluğa ihtiyaç var. Gerçek bir, e, tüketim sebebi ne olabilir? E, biz de dedik ki aslında ne veriyoruz? Biz çip para. Bu çip paralar, e, nasıl oluyor?
Hı hı.
İşte bunu kazanıyorsunuz. Bir süre sonra da bunlar kendiliğinden yok oluyor. Çip paraları harcarken gerçekten acaba orada biriken çip parayı gerçekten isteğinize göre mi harcıyorsunuz? Yoksa o süresi dolmasın diye hızlıca tüketmek mi istiyorsunuz? Bunlar birazcık, e, tüketici için aslında çok da hoş olmayan tecrübeler. Biz dedik ki bu çip paralar artık bize kaybolmasın. Yani kazandığınız çip paraları siz istediğiniz zaman, gerçek ihtiyaçlarınız olduğunda, gerçekten kullanmak istediğiniz zaman harcayın.
Bir de şey de önemli çünkü burada, yani ben belki de Küçük küçük de olsa çok büyük bir şey almak için biriktirmek istiyorum <laughs> onları. Hani yıllarca biriktirip öyle harcamak istiyorum. Bu işte ara dönemlerde bunların kaybolması bunu da engelliyor.
Evet.
Yeterince birikmediğinde de çok büyük bir değer biriktirmemişim gibi hissettiriyor bana bir tüketici olarak. Yani zaten üç kuruş bir şey birikmiş orada, harcasam ne olur, harcamasam ne olur diye bakıyorum ama bekleyip biriktirirsem bu sefer o ben harcaya harcaya bir değer yaratmışım orada diyorum. Gerçekten çok güzel bir fikirmiş.
Evet, yani bu fikri içeride bulunca bir kere önce bize çok iyi geldi. Yani bizler kart kullanmak ister miyiz? Evet isteriz dedik. Hemen ajansımıza gittik. Ee, baktık ki şey orada da çok iyi bir hype var. Hani biz hissettik iyi bir işin gel- geleceğini. Ee, durum böyle aslında. Brief böyle oluştu diyebilirim.
E, Toygun, sen de kısaca kendini tanıtıp ondan sonra o, o brief'i nasıl fikre dönüştürdüğünüzü ve nasıl bir fikir çıkardığınızı söyler misin?
Hı hı. Ee, tekrar merhaba, Toygun Yılmazer, T B W A'de stratejiden sorumlu başkan yardımcısıyım. Ee, bu brief'i ele alırken de şunun ayrımını net ortaya koymaya çalıştık. Ee, izleyiciler ekranda her zaman kredi kartlarından çeşitli teklifler görüyor. Onlar kısa dönemli promosyonlar oluyor. İşte bu bayramda şöyle yaparsan bu olur. Bu özel günde şunu bu şekilde harcarsan bunu kazanırsın gibi. Onlardan farklı olarak kalıcı bir e, fayda sunuyor bu e, buradaki konuda. Yani onu biz e, promosyon teklifi ve değer önermesi olarak birbirinden ayırıyoruz daha teknik olarak.
Hı.
Ama bunu nasıl hissettirebiliriz dediğimizde her zaman yaptığımızın ötesinde bir şey yapmamız gerekiyordu. O yüzden daha çatısına da Axess'in böyle ezberleri bozması ve e, kalıplarını değiştirmesi üzerine sektörün e, bir çatı kurduk. E, onu daha çok uygulamaya çalıştık. Bu bizim zaten böyle yıllardır inandığımız, kullandığımız disruption felsefesine de çok uygundu. Hani sektörde belli iş yapış biçimleri var, kalıplar var.
Hı hı.
Onun dışında yeni bir şey sunuyor burada marka. Bu örnekte ona çok iyi uyuyor. Gerçekten kredi kartı sektöründeki belli kalıpları kıran bir yaklaşım. O yüzden bu vurguyu yapmamız önemliydi. Bunun için de insanların en büyük sorunu ne bununla ilgili? İngilizce böyle pain point dediğimiz temel derdi ne? Onu ortaya koymak istedik. Zaten reklam filmini izlediğinizde göreceksiniz. Hani son gününde böyle puanları harcamak için debelenen iki kişinin koşusuyla başlıyor. Büyük bir panikle başlıyor. Hani bu paniğe gerek yok şeklinde. Artık bu değişiyor. Böyle bir kaybolma stresi yaşamayacaksınız diye. Buna cevaben bir çözüm sunmuş oluyoruz. Bu kampanyada değerlendirdiğimiz esasında iki tane birbirinden ayrı kampanya var. Diğerinde öyle bir sorun yok. Bir soruna çözüm yaratmıyor. Diğerinde bir inovasyon var, bir yenilik var.
Elimizde mobil cihazlar olduğu için oradan bir esnekliğimiz var ve kendimize göre kampanya yaratabiliyoruz. Öyle olduğu zaman bir pain point üzerine gitmiyorsunuz da bunun faydasını ve artı getirdiği şeyi vurgulamak önem kazanıyor. O yüzden tepesinde çatıda Axess'in ezberleri bozması olsa da altında birinde sorunu gösterirken diğerinde yeni kullanım alanları ne olabilir onu gösteriyoruz. O yüzden de onu anlatırken farklı farklı iki üç tane hikaye ortaya koymayı daha çok önemsedik. İnsanların hayatında ne gibi alanlarda kullanabilirleri resmedip böyle üç filmden oluşan bir kampanya kurguladık.
Ve bunları birleştiren öğeler olarak da çelenk ve Axess bandosunu kullandınız.
Aynen, orada da şey bir konu oluyor. Axess çok geçmişten beri gelen güçlü bir marka, belli bir marka mirası var. Onu aynen koruyunca da olmuyor. Tamamen değiştirdiğiniz zaman da olmuyor. Böyle iyi bir dengede ona yeni bir şeyler eklemek gerekiyor. Yani bu demiştim ya, bir şey değişiyor hissettirmek lazım ama tamamen de değişemez.
Hı hı.
O yüzden kendi dünyasında, o sarı beyaz dünyada yeni görsel öğelerle güçlü bir şekilde Axess vurgusu yapmak önemliydi.
Çok güzel. Zaten e, kampanya büyük başarıya ulaştı ve e, Effie de kazandı. E, ama ben marka olarak sana Özge şeyi soracağım. E, sizin için önemli metrik neydi? Yani bu kampanyanın başarısı e, eminim sizin işte kağıtlarınızda bir sürü ayrı e, istatistik olarak e, görülmüştür. Ama e, sizin tarafta başardığınız en önemli şey e, neydi?
Ee, sektör çok tabii avantajlar sektörü lead ettiği için tutundurmak zor e, kredi kartları sektöründe. O yüzden biz tabii yeni kart satışı ve tutundurma hedefi koymuştuk ve sonuçlar gerçekten hani beklentilerimizin üstünde geldi. Hedeflerimizin üstüne çıktık.
Teknik şeyi biraz açayım ben, yani açmak istedim. E, karta başvurup ondan sonra kartı kullanmamak mı tüketicinin eğilimi, yoksa karta başvurup iptal etmek mi sonra?
Hayır, yani inaktif müşteri dediğimiz hani kartınız cebinizde var ama kullanmıyorsunuz.
Hmm. Hı hı.
Ee, bazen de senin dediğin gibi iptallere gidiyor. Her ikisi de tutundurulamama oluyor. O yüzden hani cepteki kartın kullanılması ve kullanılması ve iptal edilmemesi bizce önemli bir kriter. Tabii ki Axess'in yeni müşterilere sahip olması da bir o kadar. Yani ikisini biz çok e, paralel e, götürüyoruz. E, diğer yandan da marka metrikleriyle ilgili aslında e, hedeflerimiz vardı. Bilinirlikte tabii dört büyük kredi kartı markası arasında gerideydik. Bilinirlik hedeflerimiz, e, eğilim ve uyum, e, markaya uygunluk, e, tüketici ihtiyaçlarına uygunluk dediğimiz kriter. Bunların her üçünde de e, ciddi artışlar oldu. Hem de aslında çok kısa sürede yani bir iki ay belki değil mi üç dört aylık bir süreçti bu. Hem kaybolmayan çip para hem de yılbaşı kampanyası. Kısa sürede hızlı artışlar olması bize gerçekten, yani eğer müşterilere gerçek faydalar sunarsanız geri dönüşlerini aldığımızı gösterdi. O anlamda da başarılı buluyoruz.
Biraz arka arkaya olması da esasında iyi bir şey oluyor. Yani Arka arkaya o markadan e, paralel mesajlar alınca hani burada farklı bir marka var, ezberleri bozuyor, sana fayda sağlıyor gibi.
Bir seferlik bir şey değilmiş.
Bir seferlik bir şey değilmiş gibi. Onun aynı döneme denk gelmesi de bir avantaj oluyor. Bazen hani yılın başında bir şey yapıyorsun, sonunda bir şey yapıyorsun. Onu biz kafamızda sunumlarda bir bütünün parçası olarak düşünüyoruz ama insanların hayatındaki birçok şeyin arasında e, kopuk kalabiliyor. O yüzden arka arkaya planlamak da e, başarıyı getiriyor.
Çok güzel. Peki bir şey soracağım. E, kaybolmayan çip para deyince e, gene daha uzun bir süre boyunca mı kaybolmayan bir çip paradan bahsediyoruz yoksa hakikaten hiç kaybolmayacak mı?
Gerçekten hiç kaybolmayacak.
Çocuklarımıza bırakabilecek miyiz çift paraları?
<laughs> Hayır, bu çip paralar kaybolmuyor. Yani tıpkı jingle'da söylediğimiz gibi, adı üstünde olduğu gibi yani bir süre sınırı yok. Siz harcamak istediğiniz, sizin harcamak istediğiniz güne kadar çip paralarınız var. Ee, asıl, asıl galiba en etkileyici tarafı bu. Yani gerçekten kaybolmuyor.
Evet ve yani bankacılık ve finans sektöründe inovasyon çok zor. Çünkü çok fazla regüle edilen bir sektör haklı olarak. Ee, hani mali güvenlik çok önemli. İnsanların kendi paralarını güvende hissetmesi önemli. Ee, kurallar önemli. Bu şey içerisinde daha önce başka bir markanın veremediği bir vaadi icat edebilmek de kolay değil. Genellikle çünkü her marka bunu düşünmüş ama bir şekilde e, uygulamamış olabiliyor. E, burada bu kadar güçlü bir vaadin de e, iyi bir iletişim kampanyasıyla e, desteklenmesi aslında biraz da sanıyorum başarılı iletişime getiren bir şey. Burada marka tarafının iyi bir şeyle ortaya çıkması ve ondan sonra ajansın biraz onu alıp daha da güzel e, aktarması gibi bir gözlemim var benim.
Hı hı, hı hı, hı.
Bilmiyorum katılır mısınız buna?
Zaten görmüştük araştırmalarda da. Yani hep beraber baktığımızda on, bundan önce yapılan da çeşitli dediğim gibi promosyon teklifleri vardı geçici.
Hı hı.
Onların etkisi ve yine biz ajans olarak elimizden gelen en iyi şekilde duyurmuştuk. Onların etkisiyle bunun etkisi arasında bir fark da var.
Bir...
Bir de Toygun bence ezber bozan konusu e, yani bizim verdiğimiz briefle çok örtüştü. Şöyle belki söyleyebiliriz, hani çip para, müşteri neyi, neyi biliyor? Çip paralar bir süre kullanabilirsin, sonra kaybolur. Yani biz ne diyoruz ezber bozan olarak? Çip paralar kaybolmuyor. Yılbaşı kampanyasında da aynı şey var. Hani tüketici şey diyebiliyor. Hani benim bir sürü ihtiyacım var ama işte bir tane kampanya var. Yo, biz diyoruz ki bir sürü ihtiyacına uygun kendi kampanyanı kendin yapabilirsin, kişiselleştirebilirsin. Ya bu, bu anlamda hani biz ezber bozmayı e, bence iyi bulduk ve hani ajansımız da onu çok iyi meç etti yaratıcı fikirle.
Hı hı.
O yüzden gerçek bir işe dönüştü diyebilirim.
Belki o e, kendi kampanyanı kendini yarattan da bahsedebiliriz. O da bir teknolojinin e, yarattığı yeni bir alan oluyor. İşte cep telefonumuzdaki mobil uygulamalar sayesinde bir şeylere bakabiliyoruz. Önceden sadece cebimizdeki bir kredi kartı iken tabii bundan bahsedilemezdi.
Hı hı.
Ama o teknolojinin getirdiği imkanları hani Axess daha önce kullanmış ve bunu kurgulamış oldu. Ee, o yüzden de onu çok hızlı bir şekilde biz de adapte ettik ve Etkili bir iş ortaya çıkmış oldu. Ee, insanlara da şey vermiş oluyor bu tabii, bir esneklik vermiş oluyor. Kendi kampanyamı kendim yaratabiliyorum. Daha tüketici odaklı bir mesaj haline gelmiş oluyor.
Evet, reklamı da gayet güzel bir şekilde kendi kampanyasının reklam filmini adeta çeken bir aile babasını görüyoruz orada.
Evet. Aynen aynen. Onda üç ayrı şey vardı. Hepsinde de kendileri reklamı seslendiriyorlardı. Hani o esneklik ve kişiselleşmeyi e, hissettiriyordu uygulamada.
E, son olarak e, şeyi soracağım ben. Bankacılık, e, finans sektöründe e, çok büyük lansmanlar olmadığı zaman bu kadar büyük fikirleri yapmak çok kolay olmuyor. Yani marka bir durumda oluyor ve o durumdan çıkmak için de bazen çok önemli şeyler çıkıyor ve işte kaybolmayan çip para kadar büyük bir fikir ve sonra onun reklamı, kampanyası, başarı harika. Ee, ama bunu her sene yapmak da mümkün değil. Çünkü kaybolmayan çip para yapıldı ve sürekli sürecek bir şey bu zaten. Ee, bunu bir şans ve bir fırsat gibi mi görüyorsunuz Özge? Özellikle sana soracağım. Yoksa e, yani bu marka sürekli olarak bu inovasyonları sürdürmeyi deneyecek mi?
Ee, biz içeride deneyeceğiz gibi gözüküyor Yalçın. Çünkü bu işten sonra pandemi geldi biliyorsun ve pandemide de açıkçası hani bu kadar kıymetli bir value prop'la çıktık.
Hı hı.
Ee, bunun sürdürülebilmesi Axess için e, gerekli de. E, bence tüketici kondisyonları, hani tüketicinin beklentilerini karşılamak için de gerekli. O yüzden sürdürebileceğimizi düşünüyorum.
Hep şeyi konuşuyoruz, hani pandemiden sonra yeni normal neler değişti, neler aynı kalacak falan gibi. Ee, bazı sektörlerde de e, işte tüketiciye sunulan bazı fırsatların sürekliliği, devamlılığı eskisine göre daha önemli olacak gibi görünüyor. Çok teşekkürler Effie Studio'ya katıldığınız ve konuğum olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Bırakmıyoruz.
<laughs>